Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle gerçek sayılar kümesinde aralık kavramını işleyeceğiz. Neymiş bu aralık kavramı? Hep birlikte bakalım. Evet, gerçek sayılar kümesinde aralık kavramı dedik arkadaşlar. Burada 4 tane aralıktan bahsedeceğim. Açık aralıkla başlayalım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada sayı doğrusu üzerinde A noktamız ve B noktamız var. Ve bunlar nedir? Bakın açık. Açık olduğu için A ve B'yi ne yapmayacağız? Dahil etmeyeceğiz. Arasını alacağız. Ne yapacağız o zaman? Bunu yazarken dikkat edin. A açık, B açık olduğu için açık parantez. Şöyle bu bildiğimiz normal parantezimizi kullanacağız. A virgül B diyeceğiz. Bu aradaki sayılarımızdan bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Buradaki sayılarımızı kastediyoruz. A'yı ve B'yi dahil etmiyoruz. Açık aralıkta bu şekilde normal parantezimizin içerisinde A virgül B şeklinde gösteriyoruz. Gelelim şimdi kapalı aralık. Bakın yine sayı doğrusu üzerinde A noktamız ve B noktamızı aldık. Burada artık A noktamız ve B noktamız kapalı. Bu nedenle kapalı aralık diyoruz. O halde A'yı ve B'yi de dahil edeceğiz ve buradaki sayılarımızı alacağız arkadaşlar. Bunu da kapalı parantezle şöyle köşeli parantezle gösteriyoruz. A virgül B diyoruz. Burada artık A ve B de neye dahil? Kümemize dahil. Ama açık aralıkta A ve B dahil değil kümemize. Evet, şimdi gelelim yarı açık aralık. Burada ne oluyor? Bakın yine sayı doğrumuz üzerinde A ve B noktalarımız var. A açık, B kapalı. O zaman ne yapacağız? Normal parantezimizi alacağız. A virgül B diyeceğiz ama B kapalı olduğu için burayı da köşeli parantez şeklinde alacağız ve bu şekilde gösterim sağlayacağız. Geldim bir diğerine. Burada da A kapalı, B açık arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? A'yı köşeli parantez, A virgül B, B ne olacak? Açık olacak. Şimdi geldik. R'nin kendisi de bir aralıktır. Yani reel sayılarda yine bir aralıktır arkadaşlar. Nasıl? Bakın burası artı sonsuz sayı doğrumuzda. Burası ise eksi sonsuz değil mi? Şöyle sıfır alacak olursak burası artı sonsuz, burası eksi sonsuz. Bunu şöyle gösteriyoruz. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle sonsuzluklar dahil olmayacak. Yani açık parantezde göstereceğiz. Eksi sonsuz virgül artı sonsuz şeklinde reel sayılar kümemizi de aralık olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken açık parantez olacak. Sonsuzlukta kapalı aralık olmaz. Sonsuzları dahil edemeyiz.
Şimdi geldik arkadaşlar A kümesi. X'lerimiz eksi 1 küçüktür, x küçük eşittir 3 aralığında x'imiz reel sayılar. Demiş ki kümesini sayı doğrusunda gösterin. Şimdi bakın öncelikle bunu aralık olarak yazalım. Burada eşitlik yoksa ne olacak? Açık olacak. Eksi 1 virgül 3 dahil olduğu için 3 kapalı aralık şeklinde göstereceğiz. Şimdi sayı doğrusuna bakalım. Sayı doğrumuzu çizdik arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Eksi 1, 3. Şimdi eksi 1 açık aralık olduğu için bunu ne yapacağız? Şöyle dahil etmeyeceğiz. Açık olacak. Şöyle geliyorum, taradım, taradım, taradım. 3'teyim. 3 dahil olduğu için bunu ne yapacağız? Kapalı. Bu şekilde sayı doğrumuzda göstermiş oluyoruz. Yine bakın eksi 1 açık aralık olduğu için açık. 3'ümüz kapalı olduğu için kapalı, yani köşeli parantezimizi kullandık. Şimdi gelelim. A ve B kümeleri verilmiş olduğuna göre A fark B kümesini aralık biçiminde gösteriniz demiş. Şimdi sayı doğrusu üzerinde bir bakalım gençler. Şöyle sayı doğrumuzu çizdik. Öncelikle A'yı gösterelim arkadaşlar. Şöyle 2 açık değil mi? Şöyle açalım. Burası 2 olsun. Nereye? 8'e kadar. Burası da neymiş? Kapalı. Ne yapıyoruz? Şu arayı da böyle kapatıyoruz. Geldik şimdi burası ne? A kümesi. Geldik B kümemize. Eksi 5 kapalı. Şurası eksi 5 olsun. Kapalı. Evet. Geldik 3 açık. Şöyle devam ediyoruz. Bunu farklı bir renkle yapalım. Şöyle eksi 5 kapalı. Geldik, geldik, geldik arkadaşlar. Nereye? 3 açık. Bu da nedir? B kümesidir. Şimdi bizden A'nın B'den farkını istiyor. Yani A'da olacak, B'de olmayacak. A'nın B'den farkı neymiş bakalım. Şöyle neresi olmuş oldu? Bu kısım değil mi? A fark B. A'da olup B'de olmayan. Peki hocam burada 3 A'ya dahilken B'ye dahil değil. O zaman A'nın B'den farkı olmuş oluyor zaten. Ne yapacağız? Dahil edeceğiz. Çünkü A'da var, B'de yok. O halde 3 kapalı. 8 de zaten nedir arkadaşlar? Kapalı aralıktı. Bu şekilde A fark B'mizi göstermiş oluyoruz gençler. Ve geliyorum bir diğer sorumuza. Yine A kümemiz ve B kümemiz verilmiş. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki kümeleri aralık olarak ifade edip sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Öncelikle A kümemizi bir yazalım. Bakın 4 küçüktür, x küçük eşittir 5. Şimdi 4'te eşitlik yok. O zaman açık aralık. Eksi 4, 5 dahil olduğu için, eşitlik olduğu için köşeli parantez. Şimdi gelelim B kümemize. Burada da 2 eşit, 2 küçük eşittir, x küçüktür 7. 2 de eşitlik olduğu için kapalı aralık 2 virgül, bakın 7 dahil değil, 7 açık aralık. Şimdi gelelim birleşimini istiyor. A kümemizi bir gösterelim şimdi. Şurası eksi 4 açık aralık. Nereye? 5'e 5 kapalı aralığımız. Şu şekilde yapalım. Burası kapalı aralık. Rengimizi değiştirdikten sonra geldik 2 kapalı aralık. Şöyle şurası 2, 2 kapalı aralık. Nereye kadar arkadaşlar? 7 açık aralığına kadar. Şimdi geldik bizden A birleşim B istiyor. Yani bu noktadan buraya kadar değil mi? O zaman burayı yazalım. Şimdi bakın burada şöyle okla da göstermeyeyim de şöyle şurayı istiyoruz arkadaşlar. Evet, bu bölgede bakın eksi 4 nedir? Açık. Burası neydi? 7 idi arkadaşlar. Yazmamışız. O halde ne yapacağız? Eksi 4 açık aralığından nereye? 7 açık aralığına. Çünkü burada bakın ikisi de açık aralık. O halde A birleşim B eşittir diyorum. Eksi 4'e 7 açık aralık. Şimdi gelelim kesişimine bakalım. Yine aynı şekilde bir yerleştirelim. Şöyle eksi 4 kopyala yapıştır yapıyorum burayı. Şöyle 5 kapalı aralığımız ve arkadaşlar 2 kapalı 7 açık aralığımız. Şimdi bakın burası da şöyle. Evet, burada A kesişim B'yi istiyoruz. Hem A'da hem B'de olan kısım neresidir orası? 2 kapalı 5 kapalı aralığı. Şurası değil mi arkadaşlar? O zaman bunu A kesişim B'yi nasıl yazacağım? İkisi de kapalı aralık olduğu için 2 kapalı 5 kapalı aralığı şeklinde göstermiş olacağım. Hemen farkımızı da inceleyelim. Şöyle eksi 4 açık, 5 kapalı ve arkadaşlar şöyle 2 kapalı 7 açık aralığımız. Şöyle yapalım. Evet, ne diyor? A'nın B'den farkı. A'da olsun B'de olmasın. Orası da neresi arkadaşlar? Şöyle şurası değil mi? Bakın eksi 4 dahil değil. Burada 2 B'ye de dahil. A'nın B'den farkı olacağı için 2'yi ne yapmayacağım burada? Dahil etmeyeceğim. Buraya dikkat edin. 2 B'ye dahil olduğu için A'nın B'den farkına bakıyorum. O zaman A fark B dediğimde eksi 4 açık, 2 açık olacak. Çünkü 2 bakın B kümesine dahil. Biz A'nın B'den farkını yaptığımız için 2'yi dahil etmiyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde göstermiş oluyoruz.
Evet, yine bize bir A ve B kümesi verilmiş. Olduğuna göre A birleşim B ve A fark B kümelerini aralık biçiminde yazınız demiş. Yine sayı doğrusu üzerinde bakalım. Evet, sayı doğrumuzu çizdik arkadaşlar. A kümemizi bir gösterelim. Şöyle 1 kapalı, 7 açık. Şöyle yapalım. Evet, burası A kümemiz. Şöyle yaptık. Şimdi geldik B kümemizi gösterelim. 3 açık, bakın 11 kapalı. Şöyle 11 burası olsun. Burası da B kümemiz. Öncelikle burada A birleşim B'ye bakalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, birleşim dediği için buranın tamamını alacağız ve 1 kapalı 11 kapalı. Buraya dikkat ediyoruz. O halde 1 kapalı 11 kapalı aralık şeklinde yazmış oluyoruz gençler. Şimdi gelelim farka bakalım. Evet, şimdi öncelikle kümelerimizi bir gösterelim. 1 kapalı, şöyle 1, 7 açık aralığımız şöyle. Bu A kümemiz. Geldik arkadaşlar 3 açık, 11 kapalı. Bu da B kümemiz. Şimdi ne diyor? A fark B diyor yine. A'da olsun, B'de olmasın. A'nın B'den farkı şu kısım değil mi gençler? Şimdi bakın A'da olacak, B'de olmayacak. Şimdi burada şu noktamız 3 yazmamışız. Bakın burada zaten 3 B'ye dahil değil ama A'ya dahil. O halde arkadaşlar A'da olup B'de olmayacağına göre A fark B dediğimizde şöyle yapacağız. A fark B eşittir 1 kapalı, 3 ne olacak? Kapalı aralık olacak. Çünkü zaten 3 B kümesine dahil değil. Bu şekilde bunu da yazmış olduk. Şimdi geldik gençler sözel ifademizi hem eşitsizlik hem de aralık olarak gösterelim. Diyor ki bizim araba 100 kilometrelik bir yolda en az 4, en fazla 7 litre benzin tüketiyor. Şimdi en az 4, 4 tüketiyor. En az, bu dahil o zaman değil mi? En az 4 tüketiyor. Biz buna x diyelim tabii. X kadar tüketsin. En fazla da 7. 7 litre de tüketiyormuş en fazla. O zaman bu da dahil. Eşitsizlik olarak arkadaşlar 4 küçük eşittir x küçük eşittir 7 şeklinde gösterdik. Aralık olarak nasıl göstereceğiz? Bakın 4 dahil, 7 de dahil. O zaman köşeli parantezimizi kullanıyoruz. 4,7 yine köşeli parantezimizle kapattık. Şimdi geldik. Bu yolda en fazla 100 kilometre hızla gidebilirsin demiş. Şimdi en fazla 100 kilometre. 100 kilometre yapabiliyor muyum? Evet, en fazla onu yapabiliyorum. O zaman burada da nereden başlayacağım? Sıfırdan duruyorumdur değil mi? Peki sıfır olabilir mi? Evet, olabilir arkadaşlar.
Küçük eşittir diyorum o zaman. Sıfırı dahil ediyorum. X küçük eşittir diyorum yine. En fazla 100 km bölü saat hızla da gidebiliyorum. Evet, x kadar olsun. Buraya da x dedik gençler. 0 küçük eşittir, x küçük eşittir 100 şeklinde gösterdik eşitsizlik olarak. O zaman aralık olarak nasıl göstereceğiz? 0 kapalı, 100 kapalı aralık şeklinde göstereceğiz. Evet, geldim. Bugün hava sıcaklığı 16 ile 20 derece arasında değişecek. Bakın 16 ile 20 derece arasında değişecekmiş. Arasında dediği için 16 küçüktür, x küçüktür 20 dedik. Bu arada değişecekmiş. O zaman 16 açık, 20 açık aralık şeklinde göstermiş oluyoruz gençler. Ve geldik son olarak arkadaşlar bir ucu açık aralık. Yani ne diyoruz? Bakın sayı doğrusu üzerinde A noktamızı almışız ve ne yapıyor bu? Sonsuza kadar gidiyor. Ama nasıl sonsuza? Artı sonsuza kadar gidiyor ve bu noktamız kapalı. Bunu da köşeli parantezimizle A virgül artı sonsuz diyoruz. Sonsuzlukta eşitlik yoktu arkadaşlar, dahil etmiyorduk. Açık aralık. Bir ucu açık aralığı bu şekilde gösteriyoruz. Bakın burada da A açık gençler. O zaman açık aralık alacağım. A'dan yine nereye gidiyor? Artı sonsuza. O halde artı sonsuz açık aralık diyorum. Geldim şimdi burada da bakın A kapalı. Nereye gidiyor bu kez? Eksi sonsuza kadar gidiyor. Ucu açık. Eksi sonsuz dedim. Sonsuzlukta eşitlik olmadığı için eksi sonsuz A kapalı. Bakın A dahil. Evet, bu şekilde gösteriyoruz. Geldik burada da bakın A açık. O halde yine nereye kadar? Eksi sonsuza. Eksi sonsuz A açık aralığı şeklinde gösteriyoruz. Evet, geldim. Hocam artık lütfen biraz da sayılarla uğraşalım. Tamam, sayılarla gösterelim. Bakın 7 kapalı ne yapıyor? Artı sonsuz devam ediyor arkadaşlar. Artı sonsuza gidiyor. Ne yapıyorum o zaman? 7 kapalı olduğu için 7 kapalı artı sonsuz. Sonsuzluk açık oluyor. Dikkat edin. Bu şekilde gösteriyorum. Şimdi bakın burada da 11 açık ne yapıyor? Yine artı sonsuza kadar gidiyor. O zaman 11 açık. Zaten sonsuzumuz da açık olacak. Bu şekilde gösteriyoruz. Geldim şimdi 4 kapalı. Bu da nereye gidiyor? Eksi sonsuza kadar devam ediyor. Eksi sonsuz. Ne yapıyorum? Açık, eksi sonsuz, 4 kapalı aralığı diyorum gençler. Ve geliyorum son olarak eksi 3 açık. Nereye gidiyor? Eksi sonsuza. O halde eksi sonsuz açık, eksi 3 açık aralık şeklinde göstermiş oluyorum. Ve bu videomuzda tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenip görüş ve önerileriniz için yorum bırakırsanız çok sevinirim. O halde bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.